Hadi gelin isterseniz kumandaya da şöyle yakından bir göz atalım. Bakın kumanda şu anda kapalı ve şu şekilde açılıyor ve gayet teferruatlı. Yeterince gözüküyordur diye umuyorum. Açma kapama tuşu hemen şurada açıyoruz bakın. Şöyle azıcık bir kapatayım da yavaş yavaş ilerleyeyim. Sığmıyor çünkü kadraja. Bakın açma kapama tuşu ve buradaki görselleri de rahatlıkla görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şuradan çekmeye çalışacağım. Bakın temperature tuşları şurada, azaltma arttırma şeklinde mod tuşu var. Bakın Econocool, Fan, Vane, Purifier, White Vane. Bunlar iSave var, Night Mode var. Bakın şöyle görüyorsunuz değil mi? Heh. Şimdi gelelim mod tuşuna. Mod tuşunda hepsini sığabileyim şuraya kadraja. Mod tuşuna bastığımızda bakın neler oluyor. İlk baştan başlayalım. Şu döngüsel gibi olan ne biliyor musunuz? Otomatik mod. Otomatik modda ayarlanılan sıcaklığa kendisini getiriyor demiştim. Hani mesela siz sallıyorum 20 ayarladıysanız 16'da başlarsa işte ısıtıyor, 20'ye çekiyor. İşte sallıyorum mesela 25 ise yine 20'ye çekmek için ısıtıyor falan demiştim ya. İşte o otomatik sizin ayarladığınız modda kalıyor. Otomatik mod bu. Şu soğutma modu. Şu damlacıklı olan hani yağmur damlası gibi olan kurutma modu. Yani ortam nemliyse hani demiştim ya ortamın nemi 40 ile 60 arası nispi nem olması gerekiyor. Ve eğer bundan yüksekse ya da odanızın nemini biraz almak isterseniz eğer bu modda çalıştırdığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Bu havayı nemi içine çekiyor. Sonrasında da fan yaparaktan kurutmanız iyi olabilir demiştim hatırlıyorsanız. Bakın burası. Şimdi bu ısıtma modu. Bakın güneş işareti çıkıyor zaten. Sonrası ise fan modu. Fan modu tıpkı vantilatör gibi, eski vantilatörlerimiz gibi hiçbir şekilde ısıtma, soğutma işlemi yapmaz ama odanın işte havasını, şeyini yani içeride ne varsa, hangi sıcaklıktaysa neyse onu devir daim yapar, bilmenizi isterim. Şunun yanındaki ben sürekli aktif olsun diye şuradan Purifier modu vardı. Purifier'ı açık tutuyorum ki dediğim gibi ortamda ne varsa falan hep kuru tutsun diye bu hep açık. Dediğim gibi mod tuşu bakın bu şekil ilerliyor. Yine soğutma bilmem ne bilmem ne falan filan. Şimdi gelin Econocool tuşu burada dediğim gibi ılık havalarda falan çok daha iyi işe yarar. Ekonomik olarak biraz yavaş ilerlettiği için, bütçe dostu olduğu için bunu çok sıcak havalarda iyi olmaz diye söylediler. Şimdi gelelim fana. Bakın fan şuradaki kısımda ilerliyor. Gösterebileceğim inşallah. Bakın Şimdi birinci kademe, ikinci kademe yani vantilatör gibi yine. Üçüncü, dördüncü kademe. Şimdi döngüsel yani homojen dağılabilsin diye <coughs> özür dilerim. Boğazım kötü oldu. Döngüsel yani homojen bir dağılım olsun diye döngüsel mod gibi söyleyeyim ben. Bir de bakın şurada sessiz mod var. Hani adamın kulağı böyle kapatmış öyle bir işaret var. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstermeye çalışayım. Şuradaki sessiz mod daha sessiz çalışabilmesi için.
Bunun dışında ne var? Bakın tekrar gidiyorum. Şimdi gelelim Vane modu. Vane tuşu. Vane tuşu da nasıl söyleyeyim? Karşıya mı üflesin? İşte aşağıya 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 görünüyordur zaten. Yelpaze şeklinde esinti mi ya da otomatik mi? Bakın yine burada bir otomatik tekrardan çıkıyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Özellikle ısıtma yapacaksanız eğer ısıtmada en alta getirmeniz daha iyi olur. Çünkü fizikte bir kanun vardır. Isınan hava yükselir diye. Bu şekilde bakın şurada gösterdiğim gibi aşağıya doğru yaparsanız eğer zaten sıcak kendiliğinden yukarıya doğru çıkacaktır fiziksel olarak. Bundan dolayı ısıtma modunda özellikle böyle öneriliyor. Bunun mantığının da bu olduğunu söylemek istiyorum. Sonra ne var? Şuradan göstereyim. Wide vane var. Wide vane'de şu yakından görüyorsunuzdur. Yanlamasına hani kanatlar için. Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Keza hemen onu da halledelim. Şöyle tuşlaya tuşlaya. Direkt sağ tarafa ya da direkt ortaya, işte en sola falan ayarlayabiliyorsunuz ya da esinti şeklinde. Bunun dışında Purifier, az önce söylediğim gibi bakın şurada benim hep aktif. Ben onu aktif tutuyorum. Şu en alttaki clean tuşunu açık tuttum. Oradan da yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi hep sonrası şey olsun, mikrobiyolojik üreme olmasın diye. iSave modu sizin kaydettiğiniz hani kayıtlı kalıyor dediğim tuş. Night mode dediğim gibi sessizlik olsun diye bakın ben burada aktive ettim onu ve night mode hep açık kalıyor ki <laughs> hani şey olsun, çok fazla beni rahatsız etmesin diye ve dediğim gibi ışığı bir tık kısar. Bip sesinde sadece açma kapama dışında sesleri tamamen yani tamamen kısıyor, sadece açma kapama sesi kalıyor. Bunun dışında şuradaki tepedeki gösterge ışığı bayağı cılızlaşıyor ve dışarıdaki fanın, yani dış ünitenin fanı da azalıyor. Ama dediğim gibi şey de olabiliyor. Ne denir o? Tabii veriminde de bir tık düşme beklenir. Çünkü sessiz çalışmak istediği için ne kadar ekmek o kadar köfte mantığı bir tık daha kendini yavaşlatabiliyor diyebilirim. Şimdi gelelim ne var ya. Bakın timer'da timer kısmının günlük olan kısmı burası. Mesela diyorsunuz ki işte saat şu aralıkta bana şu kadar olsun diye, işte şu derece olsun diye kurmak isterseniz eğer işte timer kısmı burada. Weekly timer'da tam şu kısım gri ile ayrılmış gördüğünüz üzere. Bu weekly timer'da da dediğim gibi bakın gün, day, 1'den 4'e kadar bir gün içerisinde 1 ila 4 arası değer ayarlayabiliyorsunuz. 4 farklı ayar yapabiliyorsunuz ve haftanın işte 7 gününü düşünecek olursak 4 kere 7 28 farklı şey ve temperature yani sıcaklığı, işte zamanı. Mesela sevmediniz diyelim ki işte ben bu değerleri istemiyorum, delete yapabiliyorsunuz. Sonra on off'la Onaylıyorsunuz. Piller de bu arada şunun hemen altında, buradan tık çekiyorsunuz. Burada piller yerinden oynarsa, çıkarılırsa ya da şey olursa bu weekly timer kısmının değişeceğini unutmayın. Çünkü zaten pille birlikte süre ilerliyor. Günü, tarihi, saati ilerliyor. Yani oradan pil çıkarsa eğer bu kısmında değişeceğini unutmayın. Bence ona çok dikkat edin. Naçizane tavsiye. Keza buranın da ve buranın da değişeceğini unutmayın lütfen, olur mu? Şimdi gelelim clean tuşu. Bakın clean tuşunu dediğim gibi Purifier'dan hani şey yapıyorduk ya, oradan yapabiliyorsunuz. Clock kısmı da zamanını, yani saatini kurmak isterseniz buradan bir şeyin değişikliğini yapmak istiyorsunuz. Mesela bunları ben istemiyorum diyorsunuz. Reset yapabiliyorsunuz. Genel olarak kumanda işte tam olarak bu şekilde diyebiliriz yani. Şöyle güzel, hoş, tatlı bir kumandaya sahip. Göstergeyi tam olarak buradan alıyor bu arada. Bakın bayağı teferruatlı yani, gerçekten seveceğinizi düşünüyorum açıkçası. Şu şekilde bir kumanda, hemencecik hızlıcacık ancak böyle anlatabilirim. Daha detaylı bilgi için klima.mitsubishielektrik.com.tr adresinden de detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve son olarak bize yaz kış yani her mevsim baharı yaşatan klimanın mucidi Willis Haviland Carrier'da anmadan olmaz. Ne diyelim, yattığı yer serin olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Ben Pınar Koralay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, video bildirimlerini açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Çok dikkat edin kendinize. Serince kalın.